Merhaba, SpaceClaim'e hoş geldiniz. Bu eğitim filmimizde Sketch bölümünde, yani iki boyutta aynalama işlemi nasıl yapıyoruz onu inceleyeceğiz. Ekranda gördüğümüz profile aynalamak istiyoruz. Öncelikle aynalama ekseni çizmem lazım veya var olan çizgilerden birini kullanabilirim. Çizelim. Line komutu yardımıyla geldim. Çizgimi çizdim ve select diyorum. Komuttan çıkıyorum. Onun için, yani aynalama için ayrıca bir komut yok. Sadece yapmam gereken çizgi üzerine gelip sağ tuş yapıp mouse'umda Set as Mirror Line demek. Yani bu çizgi aynalama çizgisi olarak algıla diyoruz. Ve bakın hemen eksen çizgisi haline dönüşüyor. Şu an aynalama aktif oldu. Sol tarafta neye tıklarsam karşı tarafa atar. Örneğin çizgime tıkladım, bakın hemen buraya attı. Tıkladım attı. Tıkladım attı. Veya kutucuk içerisine alıp da kutucuk içerisinde kalan kısmın hepsini karşı tarafa atabiliriz de. Bakın bu şekilde seçtim ve çizgilerimi aynalamış oldum. Aynalama komutum hala aktif. Bu ne anlamı geliyor? Sol tarafta çizdiğim bir çizgiyi karşı tarafa aynalar veya sağda çizdiğimde sol tarafa aynalar. Veya var olan çizgileri istediğim gibi düzenlemesini yapabilirim aynalama komutu aktif olduğu sürece. Aynalamayı bitirmek için de, yani işlemi sonlandırmak için de yaptığımızı geri alıyoruz. Sağ tuş, aktif olan Set as Mirror Line'ı kapatıyorum ve bakın komut pasif hale dönüşmüş oluyor. Bakın eski haline dönüştü çizgilerim ve şimdi neye tıklarsam tıklayayım karşı tarafı hiçbir şekilde etkilemez. Diğer yönlü aynalayacaksam paralelinde geldim, yine bir çizgi çizdim. Sağ tuş yaptım. Çizgiye tıkladıktan sonra sağ tuş Set as Mirror Line dedim. Şimdi bu tarafta seçtiğim her şeyi karşı tarafa aynalar. Aynalama komutunu bitirmek için de sağ tuş Set as Mirror Line'ı kapatıyoruz. Aynalama komutunu bu şekilde kullanıyoruz SpaceClaim'de iki boyutta. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.